Aa, şuradan da değil mi? Şunu bir al. Evet. Shift'e basmayan burada da. Evet, şuradan aşağı aşağı aşağı. Şuradan şöyle. Ben niye gerçekten kafamı eğiyorum ki sanki oradan geçerken? He. Yoksa oyun oynadığım nasıl anlaşılacak? Aha geldi. Neyse şu zırhları alayım da zırhım çoğalsın. Aha gel. Dalgıç kıyafeti aldım. Mermi aldım. Bir şeyler aldım şuradan. Şşş. Uluma lan. Wow, 3 kişi oldu lan. İyi, biri düştü. Stamina bitti ya. Tamam. Dur bakacağım. Bakıyorum. Dur şimdi göstereceğim kafanı. Ben gördüm de. Dalgıç kıyafetini de giyeyim. Ha, tamam. Kardeşim bu ne? İnsanlıktan çıkmışsın.
Bekle. Ben dalgıç kıyafetini giydim oğlum. Şimdi daha iyi yüzeceğim. Ama giderken yavaş gideceğim, o ayrı mevzu. Gerçi burada yüzmelik yer kaldı mı da oğlum? Ha, şuradan bir kayacağız. Yok, daha geliyorum. Şimdi dalgıç kıyafetine gerek yok artık. Çok acayip ince iş şurada. Şurada. Oğlum, dur dur dur. Dur bekle bekle bekle. Çeki. Çeki elimde. Molotof var yine bak elimde. Nerede? O sunar ya, sıkıntı yok. İşte oğlum boşluğa atmadım. Taktik yaptım orada ben.
Ananı avradını. Kaç tane? 4 tane. 3 tanesi lazım bana bunun. Şundan 12 tane lazım. Lan. Ana ip yok bu sefer. Neyse şu 4 kemiği de toplayalım. Aha. Şunda zırh varmış. Onu da alayım. Ne oluyor? Oğlum. Lan 2 zırhım vardı. Onu da sen aldın. Son. 2 hit. Ve on. Evet. Şuradan gidiyoruz. Anlaşılan. Evet. O zaman şey yapıyoruz. Annen evde mi? Çekil lan buradan da. Görmedim. Şimdi molotof yapacağım biraz. Dur bakalım. Lan olan şerefsiz molotof yapıyoruz diye yanımıza mı gelinir ya? Zırhımdan yedi de. Çekil bakalım.
Koştu geldi o sana psikopat ya. Böyle Ghost Rider gibi arada geçsen. Ali sana geliyor bu yine. Bu da öldü. Tamam güzel. Şunun zırhını ben alayım. Diğerinin zırhını aldın mı sen? Bak bakayım bir. Alınıyor alınıyor. Allah. <clears throat> İki zırh daha oldu. Anasına satayım. Lan oğlum bir vuruşta yarı can alıyor bu ya. Ne biçim saçma bir şey. Bir tane de zırhımı aldı bak. Ya tüküreceğim oğlum hadi. Da oğlum. Cam basacağım. Alt üstü anasını sattığımının. Haydi. Öldü öldü öldü. Şurada 2-3 zırh vardı. Ben onları bir giyeyim. 1 3 4 5. 5 tane zırh. Lan çocuk var. Sesi geldi ama. Şu mu lan? Seni velet. Tamam. Şimdi. Tamam. Neye bakıyorsun lan orada?
Gel burada bir şey daha var. C4 tuğlası. Şurada. Şu adamın olduğu yerde. Solda. Burada mermi buldum yine. Çocuk var sana atlıyor. Ne oldu oğlum? Ver lan elindeki mermileri de. Öyle ama. Hadi. Evet. Küreye gidiyoruz biz değil mi şimdi? Benim kafam iyice karıştı çünkü ondan diyorum. Bir bakıyoruz kazma çıkıyor. Allah paralara bak. En sevdiğim. Ormada şey gibi kimdi o? Escobar gibi yakarız oğlum. Daha early access ya şeyde de. Çekil oradan da. Çekil oradan da şey yapalım. Molotof'u atacağım ben şimdi. Dur. Fırk. Tamam. Bu da öldü. Bir tane daha var dur. La oğlum. Tut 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 tut. Geldi bir tane. Şimdi ben ipim yok. İpim olmadığı için kemik zırh yapamıyorum. He. Gel o zaman. Gel o zaman. Şuna.
Geleceğim. Ona da geleceğim sıra. 3. He. 3, 2, 1 bas. He. <laughs> Güzel güzel. Böyle yaparsak. Aha. Bu ne lan? Taktik ceket. Ceket giyiyorum şimdi üstüme. Ya işte bazı şey... Lan oğlum burada çocuklar vardı. Şimdi hatırladım. Tamam dur. Yağmurdan korumasını geçtim. Mesela dalgıç kıyafetini girip suya girdin mi daha hızlı yüzüyorsun. O da var. Vuramıyordur o zaman. 3 3. Aa, büyük geldi. Büyük büyük büyük. Çekil Ali, arkanda büyük var. Ananı nasıl laciverte boyadığımın. Dur. Aha, aldın mı oğlum sen? Bas. La, alma alma. İptal edemedim ben ya. Ya bastım. İptal edemedim son anda da. Var onu itmeliğine sıktım gari. Dur. Şuna ne koyabiliyorum? Sök diyor. He. Yok hacı. Yok, geri dönecektik buradan. Şu kutuları aldın. Şu kutuları al da. Mermi falan veriyor. Haydi beraber çıkalım, ben kayboluyorum yoksa burada.
Ha. İyi, o da güzel. Para var lan burada. Dur lan dur dur. Allah'ım kağıt para ıslanmamış. Bu ne biçim bir rüya. <laughs> Gel lan şurada kutu var. Açtın mı? Mermi var. Geride. Oğlum mermi var lan burada daha halen. Aldım aldım onu aldım ben. Tamam la. Ben ne bileyim hani orada almışındır diye tahmin ediyorum. Sonradan aha. Dur bekle bir, ben bir içebilecek bir şey var mı? Yok. Neredesin? Burada. Haydi. Hadi kalk yüreğim, gidelim buralardan. Bu ne oğlum? Lan oğlum gel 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 gel. Gördün mü bunu? Patlat patlat. Neyle patlatıyorsun oğlum onu da? Onu. He, saatli bombayla. Tamam tamam. Ben de görmedim bu yolu. Sen benden önce gittiğin için. O canavarı ben... Allah. Dur az geri. Az geri az geri. Molotof var mı? Vallahi var molotof. Ananızı nasıl laciverte boyayacağım şimdi bak görün. Ali atladı biri kafana. Nereye atladı lan o? Yanma bunlara de damage vermiyor herhalde ya. Yok gerçi burada da yanmış. Ya iki damage'i ölüyor normalde.
Kuru kafa var, geç. Kuru kafayı geç. Of anam. Bekle la, ben daha varmadım. Geliyorum. Aşağı derken neredesin oğlum sen? Ha tamam. Ya işte komple yürümeyecekmişiz. Belliymiş o da. Normal canım. Nereye çıktık da Allah bilir. Tabii canım. Susadım diyor. Gülüm amanım. Main'e gideceğiz ha. Şimdi asıl olarak başlayabiliriz şeye. Yani hikayeyi de devam ettiririz. O bizim gömülü adama da gideriz. Muşamba at önüne bir de. Var mı? Umarım dediğin gibidir diyoruz. Küreğimizi elimize alıyoruz. Ne bileyim oğlum, hatırlamıyorum ki. Doğru da ya, onu biliyorum canım, girmediğimizi biliyorum da. Ha işte onu da diyorum ya, hikayeyi ilerletelim. Tamam. Evet. Dur geliyorum şimdi, bakacağım. Yanlış yere kazıyorsun diyorum ya daha halen. Neredesin sen? Şunları bir toplayayım ben de. Hani oğlum bozuk para yok. Aç kapısını. Ya ihtiyar mısın nesin ya? Açsana oğlum şu kapıyı. Heh. Kardeşim ben kazdım. Beni hiç ilgilendirmez.
Şurada bir şey gördüm. Bu ne? Oo. Şurada kutu var. Ana. Sanki bir oduncu gibi elimde baltayla gireyim buraya. Şunları alalım. İp lazım. İp ama yok. Enerji içeceği. Şimdi burada ne var? Bir şey yok. Müzik. Albüm kapağını aldık. Ne yapacaksak gari? Bakım anahtar kartı. Sen ayarlarsın burayı. Erişte, e-posta. Lazer nişangahı. Ne diyor takım diyor. Bu ikindin diyor. Hı. Anlaşıldı. Şimdi ben ne yapacaktım? Şundan yapayım ben. Yapayım. Ama bozuk param yok. 5 tane. Kaç tane var? 4 tane var. Tüh. Biliyorum biliyorum. Bende de var. Daha yeni buldum yani. Ya ben onu diyorum. Onu diyorum heyecanla. Tamam şunu aldık. Şunu şunu aldık. Burada bir şey yok zaten. Burada yoktu. Şurada var mı? Kaydetme var. Kaydettik. Burada bir şey yok. Flama ipi mi? He? Muhtemelen bilmiyorum ama. El feneri var. Şunu lan. Şunu koyduk. Şunu koyduk. Birleştirdik. Tamam. Bu ne? Bu. Bu ne? Tamam. Para. Konserve. Lan. Neyse elimize bıçak alalım da sanki survival'cı gibi.
Hadi yeter kardeşim ya. 2 saattir basıyorum basıyorum. Main kartını da aldık. Şimdi sıradaki ne oluyor?